Eyvah, Nisa'ya doğru gidiyor.
Gördüm, yakaladım işte. Ufaklığın birisi burada.
Nisa'yı buldu.
Ne yapacak acaba?
Harita sende mi?
Haritayı istiyor.
Nisa kaç oradan kaç.
Diğerlerinde mi? Hangisinde harita?
Nisa bizi satmaz ki.
Bilmiyorum.
Aslan kardeşim.
İnşallah bizim yerimizi satmaz.
Bilmiyor musun? O zaman ben seni bak şimdi neye çevireceğim. Benden harita almak neymiş göreceksiniz.
Ne yapıyor bu ya?
Ne yapıyorsun?
Ne yaptığımı göreceksin şimdi. Benim haritamı çalmak neymiş göstereceğim size hepinize. Ha, işte bu kadar. Ne oldun küçük hanım? Balon oldun.
Nisa balon oldu.
Balon yaptı.
Benim haritamı almak neymiş göstereceğim. Diğerleri nerede?
Melisa kaç oradan, sana geliyor.
Nerede diğerleri?
Eyvah, bu tarafa doğru geliyor.
Diğer ikisinden birisinde ol. Aa!
Melisa kaç oradan, sana geliyor.
Birisi orada işte, küçük fare. Seni küçük fare, buradasın, yakaladım seni. Çık dışarı, gördüm seni.
Melisa da gitti vah.
Oradasın değil mi, benden saklanacağını sanıyorsun? Söyle bakalım, benim haritamı hanginiz aldınız? Sen mi aldın?
Bilmiyorum.
Hangisinde, diğerinde mi harita? Söylersen eğer seni affederim, cezalandıracağım ama onu seni affedeceğim. Hadi söyle, harita hanginizde?
Bilmiyorum.
Demek bilmiyorsun, demek söylemek istemiyorsun. Peki o zaman sen bilirsin. Sen de arkadaşının yanına git. İşte sen de böyle arkadaşının yanına gittin.
Ben buraya nasıl gideceğim ya? Çok karışık. Hem de Melisa ile Nisa'yı bırakamam ki.
Bakalım diğer küçük fare nerede?
Beni burada görür ya.
Sonuncu fare nerede? Sonuncu fare. Birisi burada, balon yaptım, öbürü yok. Evet küçük fare. Demek oradasın. Demek haritamı alan sensin. Gel bakalım, çık çabuk oradan. Görmediğimi mi sanıyorsun? Hey, haritam sende mi?
Hı hı, ben de.
Ver o zaman.
Tamam ama kuzenlerimi almama izin vereceksin.
Tamam tamam, ver.
Tamam anlaştık, al o zaman.
Bir daha da benim haritama dokunmayacaksınız, tamam mı?
Tamam, ben arkadaşlarımı alıp gidebilir miyim artık?
Evet, al arkadaşlarını git ve benim dünyama bir daha gelme. Benden haritayı alabileceklerini sandılar. Haritamı da aldım. Nasıl da korktular ama benden, bir daha haritama dokunmazlar.
Vah kuzenlerim vah. Sizi eski halinize nasıl dönüştüreceğim? Hanginiz Nisa, hanginiz Melisa? Aa, buldum.
Bu ne? Bu ne ya? Aa! Aa! Bu benim haritam değil. Boş. Beni kandırmışlar.
Sihirli değneğim. Hadi bakalım sihirli değnek, göster kendini. Aa, Nisa geldi.
Evet. Ablamı da getir Azra abla. Oh be, kurtulduk şundan.
Evet. Azra, harita nerede? Verdin mi yoksa?
Yok ya, verir miyim ben de? Oley!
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 Beni kandırdılar. Var ya, ben sizi göstermez miyim şimdi? Neredesiniz? Neredesiniz? Haritam nerede? Ha yoklar. Neredeler? Gitmişler.
Telefonumu kıracaksın. Ya telefonumu kıracaksın. İnek ver şu telefonumu. Telefonumu kırdın. Ne yaptın sen ya? Hı? Gelme, gelme, gelme. İnek geliyor, inek geliyor. Kaç, kaç, kaç. Beni burada görmez herhalde. Şuna bak ya, telefonuma ne yaptı? Hı, geliyor. İnek geliyor. Aa, beni burada görmez herhalde. Bu telefon çalışır mı acaba? Hiç de çalışacak gibi durmuyor. Aa, geliyor. Kaçın, inek geliyor. Geliyor mu acaba? Saklanayım bari. Hı? Geliyor. Arabada kimse açılmıyor. Nereye saklanacağım? Atlattım herhalde. Aa, beni bırakmamış peşimi. Kaçmalıyım. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Aç aç.
Ya bu inek benim peşimi bırakmıyor. Telefonumu da kırdı zaten. O ses geliyor, mağlıyor. Eve gelecek, saklanayım eve. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Nereye saklanacağım ben ya? Aa, bu çadıra saklanacağım. Şuna bak ya, telefonumu ne hale getirdi. Dişlemiş her yerini. Çalışır mı bu acaba ya? Şarjı taksam şarj olur mu? Gitti mi acaba? Ya nasıl kurtulacağım ben bu inekten? Bu çadırın içinde beni görür mü acaba? Sesi geliyor, içeri mi girdi ne? Of ya, karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarıda çıkamam, inek var. O içeri girdi, sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım. Sesi var, kendi yok. Nerede bu ya? Oo, gelmiş. Ya ben çok acıktım ya. Mutfağa gitmem lazım. Aa, buldum. Çadırla beraber mutfağa gideceğim. Önümden geçse bile fark etmez beni. Evet, güzel fikir. Hadi gidelim. Ya mutfak bu tarafta mıydı ya? Bir gidelim bakalım. Oy, neyin sesi geliyor? Aa, evin içinde. Allah Allah, mutfağı bulamadım. Bu tarafa döneyim bari. Bu taraf mıydı ya? Evin içinde mutfağı bulamıyorum. Hangi odada bu ya? Heh, mutfağa geldim. Burası mutfak değil. Aa, mutfak diğer tarafta kalmış.
Şu mutfağı da bir türlü bulamadım. Aa inek. Görmez herhalde beni. Görürse var ya. Eyvah. Aa mutfak burası herhalde. Burası mutfak değil. Hı? İnek. Babam nerede ya? Aa babam bulayım. Baba, baba neredesin? Baba neredesin? İnek geldi.
Nisa benim tabletle telefon nerede?
Abla bilmiyorum ki benimkiler de yok. Yoksa? Abla uzaylı aldı.
Ne uzaylısı Nisa ya? Hani ya nereye gelmiş?
Kapıda kapıda.
Hani ya? Bu nereden çıktı?
Abla tablet ve telefonları bu aldı.
Nasıl alacağız geri?
Abla bütün robotlarımızı buna yollayalım.
Evet Nisa, elimizdeki tüm robotları onun üstüne yollayalım.
Abla uzaylıyı yakalayınca ne yapacağız?
Yakalayıp onu hapise atarız. Sonra da deneyler yaparız.
Ben telefonumu istiyorum. Hemen yakalayalım onu.
Nisa, önce şu robotu üstüne salalım.
Tamam abla hadi. Hazır mısın abla? Çalıştırıyorum.
Hazırım Nisa, yolla gitsin.
Created with free version for non-commercial use.
Hadi Nisa çabuk ol.
Hadi sene ya. Oldu abla.
Uzaylı şimdi sen görürsün.
Robot git şu uzaylıyı yakala. Nereye gidiyorsun ya? Uzaylıyı yakalayacaksın. Hey robot süpürge, uzaylıyı yakalasana, nereye gidiyorsun? Abla ne oldu ya?
Nisa Şarjı bitti ya.
Of, şarjı bitecek zamanı buldu.
Bu olmadı Nisa, diğer robotu yollayalım.
Hadi.
Nisa hazır mısın?
Hazırım abla, hadi çalıştıralım. Hadi çalışsana ya.
Nisa niye çalışmıyor bu?
Bir saniye abla. Ya bunun da mı şarjı bitti?
Of ya. Nisa yapacak bir şey yok, biz yakalayacağız.
Hadi abla koş. Abla bunu ne yapacaksın?
Bak şimdi Nisa, onu nasıl yakalayacağımı gör. Hadi gel benimle.
Hadi abla ne yapacaksan yap. Telefonumu istiyorum ben.
Tamam Nisa, bekle, yakalayacağım onu.
Nasıl yakalayacak acaba ya? Ne yapıyor bu ya?
Yakalayacağım seni.
Abla ne yapıyorsun?
Bekle Nisa, şimdi göreceksin.
Abla ne yapıyorsun hadi?
Nisa hazır mısın?
Hadi abla ne yapacaksan yap.
Tamam Nisa. 1,
Hadi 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 hadi.
2,
Hadi abla hadi abla hadi abla hadi. Hadi abla hadi abla.
3.
Aha da açıldı.
Nisa uzaylı orada mı?
Evet abla orada. Abla şimdi ne yapacağız?
İçeri girince bantı dolayacağım.
Abla ne oldu?
Yakalayacağımızı mı anladı acaba?
Hadi abla gidip bakalım.
Aynen Nisa, hadi koş.
Aa tabletler orada abla.
Aa Nisa uzaylı gidiyor mu?
Abla tabletleri oraya bırakmış.
Hadi gel de yakalayayım seni. Aa Nisa gitti.
Koş abla tabletleri alalım.
Aa tabletim.
Aa telefonum.
Nisa seninkilere bir şey olmuş mu?
Yok abla benimki sağlam. Seninkinde bir şey var mı?
Benimkiler de sağlam, oley. Bravo Nisa.
Bravo abla çak.
Baba! Baba, baba! Baba, baba! Neydi ya o? Hello Neighbor değil miydi o? Yumurtalarımı alacak, vermeyeceğim. Ne yapacağım ben ya? Onu arabaya bantlayacağım. Hello Neighbor. Nasıl indireceğim ben bunu arabadan? Babam da yok. Ben bunu indirmem lazım. Bu Hello Neighbor bizim arabaya nasıl bindi ya? Bantlayacağım onu. Aa, bir ses duydum. Aa, babam geliyor. Baba, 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 Hello Neighbor geldi.
Aa, Nisa buradaymış. Ne oldu Nisa? Hello Neighbor mı geldi?
Evet baba, arabanın içinde.
Aa Nisa bunlar ne? Ben sana bunları yere at diye mi aldım Nisa ya?
Baba ben yere atmadım.
Ben sana bunları yere at. Kim attı o zaman?
Baba Hello Neighbor attı.
Hello Neighbor mı attı? Aa Nisa bu ne?
Baba tabletimi kırmış.
Dur. Aa tablet. Nisa bakar mısın? Tabletin ne hale gelmiş? Ya ben sana bu tableti yere atıp kır diye mi aldım Nisa?
Ya baba ben atmadım, Hello Neighbor attı.
Bunda mı Hello Neighbor attı? Aa o ilerideki ne?
Baba.
Aa şekerin. Aa pamuk şekerin Nisa ya. Bunları sen atıyorsun yere.
Ya hayır baba, Hello Neighbor atıyor.
Hello Neighbor mı atıyor? Nerede o? Nerede? Hadi göster bana.
Baba orada.
Nerede orada?
Bantlayacaktım, sen geldin. Şoför koltuğuna oturmuş.
Şoför koltuğuna mı oturmuş? Bir saniye bakalım.
Evet.
Gel.
Baba gel gel.
Aa Hello Neighbor arabanın içinde ne geziyor? Aa arabanın camları açık ya.
Evet baba.
Kim açık bıraktı? Arabanın kapıları açık. Girer tabii. Arabanın kapıları açık olursa Hello Neighbor da girer. Rainbow Friends de girer. Herkes girer. O Nisa önde. Önde gördüm.
Evet baba bak.
Aa Nisa elindeki bant ne? Elindeki bant.
Baba ben onu oraya yapıştıracaktım.
Aa doğru. Süpersin. Nisa Hello Neighbor'ı yapıştıralım.
Evet baba.
Kaçamazsın. Yakalamış oluruz.
Evet.
Harikasın Nisa. Ver bana bantı. Bakayım bir. Aa sağlam sağlam. Tutkalları sağlam Nisa. Yapışıyor bak. Hah yapıştı gördün mü? Evet Hello Neighbor'ı yapıştıracağız. Nisa o taraftan yanına doğru yaklaşalım.
Evet.
Evet ön... Aa Nisa direksiyona bağlayalım. Direksiyona bantlayalım onu.
Evet baba.
Yakalayınca var ya direksiyona bantlayalım onu. Kaçamasın bant elimde. Nisa ben 3 dediğim zaman şuraya geçeceğim tamam mı? Sen olduğun yerde kal ben bakacağım ne yapıyor. 1, 2, 3.
Baba orada mı?
Burada. Aa Nisa arabanın içinde önde oturuyor. Şoför koltuğunda oturuyor Nisa. Gördüm.
Evet baba.
Aa, Nisa yalnız bir şey diyeceğim. Bu dev gibi biz bunu nasıl yakalayacağız? Yakalayamayız ki.
Baba o zaman aklıma bir şey geldi. Ona abur cubur verelim Gitsin.
Ne geldi?
Abur cubur mu verelim? Aa güzel fikir. Abur cubur belki yerse gider değil mi? Aa evet evet Nisa. Abur cuburlardan verelim Hello Neighbor'a. Nisa abur cuburlardan getirelim hadi.
Baba koş koş koş.
Koş koş Nisa abur cuburları al.
Baba koş.
Ne var abur cubur? Aa, tamam Danone var.
Bak bu var.
Başka ne var?
Sonra bu var.
Hah onlar bakayım bir. Aa onu alır. Evet bu tam Hello Neighbor'a göre. Danone? Aa Danone de tamam. Hadi gel verelim. Nisa koş.
Koş baba koş koş.
Danone'ye verelim hadi koş. Abur cuburları verelim. Gitsin bu ya.
Baba hazırım.
Tamam getirdik. Evet. O Nisa. Aa camdan dışarı çıkmış.
Baba evet.
Aa tavandan dışarı çıkmış. Bu tarafa bakıyor. Şuna bak boyu da çok uzunmuş. Nisa boyu da çok uzunmuş.
Aa baba şuradan bize doğru bakıyor.
Evet kafayı da çıkarmış. Sunroof'tan kafayı çıkarmış. Üst camı açmayı nereden öğrendi bu?
Baba bilmiyorum ki.
Aa Nisa, Nisa nasıl vereceğiz abur cuburları? Nisa ne yapacağız? Nasıl atacağız? Atamayız ki.
Baba ben şimdi içeri atacağım.
Nereden atacaksın?
Camdan içeri atacağım ben.
Aa üst camdan mı? Evet üst camdan. Aa olabilir mantıklı. Tamam Nisa üç dediğim zaman o önce şeyi at, pamuk şekeri at. Pamuk şekeri atalım önce. Üst camdan içeri atabilir misin?
Baba atarım.
Tamam hadi deneyelim. Hello Neighbor'da.
3.
Ah Nisa içeri girdi tam zamanı. 3 dediğim zaman 1, 2, 3 at. Oh Nisa öbür tarafa gitti. Getir Nisa çabuk. Ya öbür tarafa attın. Çabuk ol gel gel. Gel gel. İçeri atacaksın Nisa içeri. Arabanın öbür tarafına attın. Hah, hadi at. Hah girdi. Attın. İçeri girdi. Hah ne kaldı? Nisa ne kaldı? Danone. Danone atalım? 1, 2, 3 at Nisa. Hadi. O Nisa atamadın. Yukarıda kaldı yukarıda. Üste kaldı. Al Nisa üste kal. Üste kaldı çabuk ol. Al al getir getir Nisa. Nisa çabuk ol. Aldın mı? Ha nerede? Hah tamam. Şimdi içeri atacaksın bak oraya yine oraya nişanlanma. Hah oraya atma yine. 1, 2, 3 at. Hadi. Ah o girdi girdi. Oh hadi al Hello Neighbor. Hadi Hello Neighbor al şunları git.
Baba saklanalım alsın gitsin.
Aa doğru söylüyorsun Nisa gel arabanın arkasına saklanalım şuraya saklan.
Evet baba. Baba gitmiş midir?
Bilmiyorum ki hadi gel bakalım şuradan. Hadi inşallah gitmiştir. Abur cuburları da attık.
Evet baba. Hadi bakalım.
Bakalım hadi. Aa, almış mı Nisa?
Baba almış.
Hani nerede? Aa Nisa almış gitmiş herhalde.
Baba yok bakalım almış mı? Evet baba.
Nisa almış gitmiş herhalde.
Baba yok.
Aa gitmiş. Nisa abur cuburları verdik. Hello Neighbor'ı gönderdik. Bravo harikaydın Nisa.
Evet.
Görüşürüz bay bay.
Bay bay.